Merhaba sevgili öğrenciler. Sizlere bu videomda matematik dersinizden Romen rakamlarını, yani diğer ismiyle Roma rakamlarını anlatacağım. Nasıl yazıldıklarını göstereceğim. Daha sonra bu konuyla ilgili alıştırmalar yapacağız ve videomun devamında değerlendirme sınavlarında karşınıza çıkabilecek şıklı, seçenekli sorulardan sizlere örnekler göstereceğim ve onların çözümlerini yapacağız. Nedir bu Romen rakamları? Şöyle, çok eski yıllarda Romalıların oluşturduğu rakamlar. Peki günümüzde çok kullanılıyor mu? Bazı yerlerde karşımıza çıkıyor. Örneğin bazı duvar saatlerinde görüyoruz. Bazen tarihleri yazarken kullanılıyor ya da bazı e, sokak isimlerinde kullanılıyor. Az sonra göreceksiniz zaten. Hemen başlayalım isterseniz. Şimdi ben buraya yirmiye kadar olan doğal sayıları yazdım. İlk önce birden başlıyoruz. Şimdi Romalılar bir e, sayısının yerine şöyle yapmışlar. Bir tane çubuk. Hatta şöyle hafif üstüne şey de koyabiliriz belli olsun diye. Bu şekilde de gösterebiliriz veya sadece çubuk olarak da. Yani bir rakamının bir sayısının yerine bir çubuk yapmışlar. iki olduğunda iki çubuk yapmışlar yan yana dikey şekilde. üç olduğunda da üç tane çubuk yapmışlar. Siz de şimdi diyorsunuz öğretmenim dört olduğunda dört çubuk. <laughs> Yok öyle değil. E, çünkü çubuklar çoğaldıkça demişler ki bunlar karışabilir. Başka bir şey yapalım. Yani üçe kadar üç tane çubuk yaptık. Tamam. Şöyle yapmışlar. İlk önce beş rakamını, beş sayısını göstereyim. Sonra dörde döneceğim. beş doğal sayısının yerine büyük bir V harfi yapmışlar ve buna beş demişler. Sonra dördü oluşturmak için şöyle demişler. beşin gerisine, yani beşten bir çıkaralım dört kalsın. Yani şöyle yapmışlar. beşten bir çıkarmak için geriye koymuşlar onu. Ve beşten bir çıktı dört olmuş. Ve buna dört demişler. Devam edelim. altı nasıl olur? Sizler tahmin ediyorsunuzdur şimdi. Bir tane beş koymuşlar. Sonra yanına bir çubuk koymuşlar. Yani şu biri koymuşlar ve altı olmuş. yedi aynı şekilde bir tane beş ve iki tane çubuk, yani iki sayısını koyuyoruz. beş, altı, yedi. Daha sonra sekizi yapmak için yine üç tane çubuk kullanabiliyoruz. beş, altı, yedi, sekiz. Şimdi dokuzu nasıl yapacağız? Önce onu oluşturalım. on sayısını, sonra dokuza döneceğiz. on sayısı için büyük bir çarpı işareti yapmışlar böyle. İşte buna on demişler. Peki dokuzu tahmin ettiniz mi? Bence tahmin ettiniz. Şöyle ilk önce on yazıyoruz ve ondan bir çıktı. Yani geriye ön tarafa gerisine bir tane bir koyuyoruz. ondan bir çıktı, dokuz kaldı diyoruz. Artık gerisini sizler bence çözece-, çözeceksinizdir. on biri nasıl yaparız? Şöyle bir tane on ve bir sayısını koyarız. on bir. on iki, bir tane on, iki tane çubuk, on iki.
on, on bir, on iki, on üç. Evet, on dört kolay. Hani bir tane on koyuyoruz. dördü zaten oluşturmuştuk değil mi? Ve yanına dört koyuyoruz. Bakın on dört oldu. Şöyle düşünebilirsiniz. on ve dört ne oldu? on dört oldu. on beş de kolay. Bir tane on koyduk. beşi zaten öğrendik. O zaman on beş oldu. Devam edelim. on altı. Bir tane on ve altıyı da biliyoruz. Yukarıdan görüyorsunuz. on beş. Şöyle. Bir tane de bir koyduk. on altı. on yediyi oluşturalım. Bir tane on. Bir tane beş, on beş, on altı, on yedi. Ya da şöyle düşünebilirsiniz. Bir on koyuyoruz, bir de yediyi koyuyoruz. Öğretmenim on yedi oluyor diyebilirsiniz. on, on beş, beş koydum. on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz oluşturalım. Bir tane on ve dokuzu zaten biliyoruz değil mi? Hemen yanına da dokuz koyduğumuz zaman ne oldu? on dokuz oldu. yirmiyi nasıl yapacağız? yirmiyi şöyle yapabiliriz. Bir tane on, bir tane daha on koyuyoruz. İki tane kullanabiliyorsunuz. Biliyorsunuz üçer tane de kullanılıyor. Yani biz yirmi sayısını yapmak için ne yapıyoruz? İki tane on koyuyoruz yan yana ve bu şekilde yirmi oldu. Evet sevgili öğrenciler, siz burada videoyu durdura, durdurarak buradaki sayıları, Romen rakamlarını defterinize yazabilirsiniz. Benim gibi oluşturabilirsiniz, tekrar edebilirsiniz. Şimdi ne yapıyoruz? Biz biraz alıştırma yapalım. Evet, aşağıdaki sayıları Romen rakamıyla yazınız. Hemen yazalım. beş nasıldı? Bir tane büyük V harfiydi. dokuz şöyle yapıyorduk. Bir tane on yapıyorduk. Geriye koyuyorduk. Yani ondan bir çıktı, dokuz kaldı. yedi bir tane büyük V harfi beş, altı, yedi. sekiz de beş, altı, yedi, sekiz. on dokuz. Hatırlayalım. Bir tane on koyuyoruz. Bir de dokuz yapıyorduk değil mi? on, hani şu şekilde dokuz, ondan bir çıktı, dokuz oluyordu. Yani on ve dokuz, on dokuz. on çok kolay. Büyük bir çarpı işareti. on üçü yapalım. on, on bir, on iki, on üç. yirmiyi nasıl yapıyorduk? iki tane on koyuyorduk ve bu şekilde alıştırmamızı doldurduk. Şimdi Romen rakamıyla verilmiş, biz şimdi kullandığımız kendi bildiğimiz doğal sayılarla oluşturacağız. Bakın ne var burada? Bir iki tane çubuk var. O zaman bu ikidir. B şıkkında bir tane on var, bir tane de beş var. Yani on beş. Yazıyorum. Burada ne var? Bir tane beş var, bir de bir var. Yani altı. Burada ne var? on var sadece. Burada on, on beş, on altı, on yedi. O zaman buraya on yedi yazıyorum. Ve üç görüyorum. O zaman buraya da üç yazıyorum. Peki Romen rakamlarıyla öğretmeniniz size böyle işlemler de sorabilir. Yani toplama ve çıkarma işlemleri de yapın diyebilir. Hemen yapalım. Ne yapacağız? Bir tane bir var, bir de üç var. Topladığımız zaman üç, bir daha dört. Tabii Romen rakamlarıyla yazacağız. beş yapıyorum ve bir geriye koyuyorum. beşten bir çıktı, dört kaldı. Peki burada ne var? beş. Hatta şöyle yazalım da belli olsun. Burada ne var? on beş.
on beşte beşi topladığımız zaman ne oluyor? yirmi oluyor. O zaman buraya iki tane on koyuyorum. Yani yirmi sayısını oluşturmuş oluyorum. Şuna bakalım, beş ve beş değil mi? Ee, bazen öğrenciler burada şaşırıyor. Şöyle yapıyorlar. beş ve beş yan yana yazıp öğretmenim on oldu diyorlar. Hayır, böyle değil sevgili öğrenciler. on nasıldı? Büyük bir çarpı işareti yapıyorduk değil mi? beş, beş daha on. Şu dokuz. Bakın ondan bir çıktı dokuz. Artı üç var burada. dokuz ile üçü topladığımız zaman on iki oluyor. bir, on, bir, bir tane daha koyduk on iki. Çıkarma işlemlerini yapalım. Ne var burada? yirmi var. yirmiden beş, şey, onu çıkarıyorum. yirmiden on çıktı, on kaldı. Burada ne var? on, on bir, on iki var. Burada ne var? beş, altı, yedi var. on ikiden yedi çıktı, beş kaldı. beşi nasıl yazıyorduk? Büyük bir V harfiyle yazıyorduk. Burada bakıyorum dokuzu görüyorum. Burada da üçü görüyorum. dokuzdan üç çıktı. Ne kaldı? altı kaldı. O zaman şöyle yapıyorum. beş ve A yanına bir koyuyorum. altı. Burada on, on beş, on altı, on yediyi görüyorum. on yediden on sayısını çıkardığımız zaman geriye ne kalıyor? yedi kalıyor. O zaman yediyi ne yapıyoruz? Şöyle yapıyoruz. Bir tane beş ve iki koyuyoruz. yedi oluyor. Şimdi biraz da seçenekli sorulardan, yani şıklı sorulardan yapalım. Karşınıza böyle sorular da çıkabilir. Evet, birinci sorumuz aşağıdaki eşleştirmelerden yanlış olanı işaretleyiniz diyor. Bakalım. sekiz <laughs> e, baştan yanlış değil mi? Çünkü beşin e, gerisine sadece bir, bir de şunu söylemeyi unuttum sevgili öğrenciler. Mesela dört yapacağız ya, beşin gerisine bir tane koyabilirsiniz. Yani buraya iki tane, üç tane, geriye iki tane, üç tane koyamıyoruz. Bu olmuyor. Bu yanlış. Biz de bunu arıyoruz zaten. beşten bir çıktı, sonra bir çıktı, bir çıktı. Bu zaten olmaz. Böyle bir gösterim de yanlış. E, ve sekiz böyle yazılmaz. sekiz nasıl yazılır? Bir tane beş, altı, yedi, sekiz. Yani doğrusu böyle olur. O zaman A şıkkını işaretleyelim, diğerlerini kontrol edelim. Bakın dört doğru. on iki, on bir, bir de burada var on iki. Bu da doğru. Bunu da yaptık. Romen rakamıyla on dokuz aşağıdaki hangi seçenekte verilmiştir diyor diğer soru. on dokuz. Bakalım. <laughs> Ben hemen direkt e, cevaba odaklandım. B şıkkına gö-, göz diktim. Evet, bir on var, bir de dokuz var değil mi? ondan bir çıktı. Burası dokuz, burası da on, on dokuz oldu. Doğru cevap B şıkkı. A şıkkında bakın yanlış gösterim. on, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, e, on dokuzu bu şekilde dört tane çizgiyi yan yana koyamıyoruz değil mi? Bu olmuyor. Bu yanlış zaten. Bu da e, on dokuz değil. E, yani anlamsız bir rakam. O zaman bunu da siliyoruz. Doğru cevap B şıkkı. Evet, burada bir toplama işlemi var. Bu işlemin sonucu kaçtır diyor. Önce sayılarımızı bir bakalım. Kaçmış bunlar? Bakın bu beş artı. Burada ne var? beşten bir çıktı geriye doğru dört var. beş ile dördü topladığımız zaman dokuz eder. dokuz nerede var? C şıkkında var. Ondan bir çıktı dokuz. O yüzden cevap C şıkkı oldu. B şıkkındaki on. Burada yanlış bir gösterim var zaten. Devam edelim diğer sorulara.
Ailesiyle saat <laughs> söyleyeyim ben bunu, kaçmış bu? on, bir de dört var, on dört. Yani saat on dörtte düğüne giden Ebru saat kaçta? Bakalım ona bakalım. on, on beş, on altı, on yedi, on sekiz. on sekizde eve döndüğüne göre kaç saat düğünde kalmıştır? Ne yaparız? on sekizden on dördü çıkarırız. Yani dört saat. İsterseniz yapalım. on sekizden on dördü çıkaralım. Bakalım ne kadar kalmış. Evet, dört saat düğünde kalmış Ebru. Doğru cevap A şıkkı oldu. İşaretledim. İşte sokak isimleri dedim ya az önce. Bazen böyle e, sokak isimleri Romen rakamlarıyla gösterilen yerler var. Ben görmüştüm bazı sokaklarda. Okuyalım. yedinci sokakta oturan Mustafa'ların sokak tabelası hangisi olamaz diyor. Şimdi normal bizim öğrendiğimiz doğal sayılarla yazılmış bir tabela olabilir değil mi? Böyle tabelalar var. yedinci sokak. Romen rakamlarıyla yazılmış da olabilir. Bakın beş, altı, yedinci sokak. Bu da doğru. Ama bu yanlış. Hem yedi böyle yapılmış, bir de beş konmuş. Böyle hem bizim doğal sayılarımız hem de Romen rakamları birlikte olmuyor zaten. Bu yanlış bir gösterim ve C şıkkı olamaz. Biz de bunu arıyorduk. Bu şekilde yaptık. Geldik son soruya sevgili öğrenciler. Burada bir sayı örüntüsü var. Bu yandaki sayı örüntüsünde soru işareti yerine aşağıdakilerden hangisi gelmelidir diyor. Önce örüntümüzü bakalım nasılmış bir bakalım. Ne var burada? Bakın beşten bir çıktı, dört var. Yazalım. Sonra beş, altı, yedi, sekiz olmuş sayı. Sonra on, on bir, on iki olmuş. Yani sayılar galiba dörder dörder gidiyor değil mi? O zaman ne olacak? on ikiden sonra dört tane daha koyarsak buraya on altı gelecek. Sonra ne olacak? yirmi zaten doğru. Demek ki soru işareti yerine on altı gelecek. on altı hangisi? Ona bakalım. A şıkkına bakalım. on, on beş ve on altı. Doğru cevap A şıkkında var. Burası on dört. Bu uygun değil. Burası on beş, on, on beş, on altı, on yedi, on sekiz. Bu da uygun değil. Doğru cevabımız A şıkkı oldu. Umarım sizlere yararlı bir ders olmuştur sevgili öğrenciler. Doğal sayılarla ilgili daha birçok video ve çalışmaya yapacağız. Değerlendirme çalışmaları ve konu anlatımları. Her zaman olduğu gibi sizlere iyi çalışmalar, derslerinizde başarılar diliyorum. Görüşmek üzere, hoşça kalın.